karton, çıtalar, düğme, renkli kalemlerim, kağıtlarım ve çubuk makarna. Çubuk makarna mı? Çubuk makarna saatimi yapıyoruz. <laughs> Önce zemini hazırlayalım Müge. Saatinin hangi şekilde olmasını istiyorsun? Karar ver. Kare mi, yuvarlak mı? Sonra da o şekli kartona çiz. Evet, şimdi rakamları yazmalısın Müge. Hı, bırak ben de yazacağım. Ben, dur, de yazacağım. yazacağım. Ben, ben de dur. yazacağım. Sen de yazacağım. Of ya. Hı? Hı? Ee, sana başka bir şeyler bulmalıyız Mine. Ne bulsak acaba? Mine, bak burada kocaman bir düğme var. Sen de bunu <laughs> saatin ortasına yapıştır. Hadi. Hah, işte bu iyi fikir. İşte bu çıtalarla yapacağız. Babanız da ne kadar gurur duysanız azdır. Ne kadar da becerikliyim. Galip Bey havaya girmeye başladı bile. Müge sen iki tane küçük küçük üçgen yap şimdi. Ben çıtaları hallederim. Ya ben? Ben ne yapacağım? Sen de... Bütün hafta sonumuz bu saati yaparak geçmesin diye zamanı durdurabilirsin. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi sıra çubuk makarnada. Onu da kardeşinle birlikte boya artık. Kedi saatleri bu yaptıklarından çok daha güzel. Ama artık pek satılmıyor galiba. Dikkat et Mine. Hiç fena olmamış. Bakalım öğretmenin beğenecek mi? İşte kilit soru. Umarım Galip Bey'in yüzündeki ifadeyi yakalamışsınızdır. İşte bu gördüğünüz çocuklarının ödevine kendini fazla kaptırıp öğretmenin fikrini merak eden baba portresi.